Bu şiiri dün akşam gece üçe kadar e, uyumadım, yazdım bugün için. Sağ olsun e, sevgili kardeşlerim bu etkinliği düzenleyen beni onur ettiler. E, buraya davet ettiler. Ben bu şiiri buradaki tüm arkadaşlara seslendirmek istiyorum. Bizim insanlarımız. Bak, gözünle gördüğün bu insanlar bizim insanlarımız. Hepsi cefakar, hepsi acılı, hepsi yaralı. Sürgün yemiş, vatanlarından birçoğu. Birçoğu mapus yatmış, işkenceler görmüş, hücrelerle tanışmış, tecrit edilip dışlanmış. Ana dillerini konuşmak yasaklanmış. Ve birçoğu, ve birçoğu daha on sekizine girmeden kara toprakla tanışmış. Ateş düşmüş birçok eve ve birçok evin ocakları sönmüş, dumanları tütmesi kesilmiş, viranlaşmış birçok ev. Ağlamış duvarlar, boşalmış köyler, garip, kimsesiz kalmış mezarlıklar ve, ve anlamsızlaşmış kuşların cıvıl cıvıl ötüşleri. Ekilmeyen topraklar bozlaşmış, çiçekler, kelebekler öksüz kalmış. Ve yine de, ve yine de bir umut, bir insanların yüreklerinde. Bir ateş, bir güneş var gözlerinde. Bak, bak, bak gözünle gördüğün bu insanlar bizim insanlarımız. Barış için, kardeşlik için atıyor yürekleri. Barış, kardeşlik türküleri söylüyor dilleri. Bak, bak gözünle gördüğün bu insanlar bizim insanlarımız. Yüreklerindeki sevgiyle, gözlerindeki barış, kardeşlik ateşiyle nasıl da birlik olmuşlar. Zalime, faşist düzene karşı nasıl da dik duruyorlar. Ve, ve nasıl da bağırıyorlar karanlık soğuk geceyi. Bak, bak ay gibi aydınlatıyorlar karanlığı. Yıldız gibiler. Hey hey hey, pırıl pırıl her biri. İtler, itler, kuşlar, saray soytarıları, zalim sultanın çanağını yalayanlar. Korksun bizden. Teşekkür ederim.
Şair e, Ali Başaran'a okuduğu şiirlerden ötürü teşekkür ederiz tekrardan. Bizi örgütsüzleştirmek istiyorlar. Tüm emperyalistlerin, faşist yönetimlerin.